Arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacaktık. Tabii ki abim sildiği için. Bu yüzden Roblox'ta başka bir şeyler oynamayı deneyeceğiz. <laughs> Evet, giriş yapıyoruz ha. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki Maskeli Mehmet kanalına da abone olup like atın. Çok seviniriz bunları yaparsanız. Şimdi e, bugün Dictators No Peace'e devam edeceğiz bir de. Roblox açılmıyor abi. Bak açılmayacak Roblox belli. O yüzden de Dictators No Peace'e devam edeceğiz. Girişimizi yapıyoruz. Hemen girelim şöyle. Heh. Önceki oyuna devam ediyoruz buradan. E, girişimizi yapıyoruz ve bugün de ülkeleri fethedeceğiz. Gel. Şimdi e, en son Makedonya Cumhuriyeti, Arnavutluk, Karadağ ve Bosna Hersek'i almayı düşünüyorduk. Hemen bakalım. Hepsi on muhtemelen. Hepsi on. Tamam. O zaman elli yapsam yeter. Tunus'u da alacağım. Bir dakika, Tunus bende değil miydi abi? Tunus'u elimden almışlar. altmış yapayım o zaman. Tamam. Tunus'u alayım. Tunus'u geri verin. Şimdi bakın. Aslında burada güçlü ülkeler varmış. Haiti, Jamaika, Bahamalar falan güçlü ülke. Belize'de. Tunus'u Tunus'u geri alalım. Şuradan Makedonya Cumhuriyeti. Ve hani bugün başka bir video daha çekeceğim tabii ki. Bu videoyu düşüneyim. Ee, isterseniz siz chat'e yazıp söyleyebilirsiniz, yani yardım edebilirsiniz hangi video çekeceğim konusunda. Ve siz de yardım edebilirsiniz bu konularda. Yani illa hep ben kendim seçeceğim diye bir şey yok. E, tabii e, ticaret indirimi Brezilya'dan elli Brezilya'dan elli deyince çok garip oldu. Brezilya'dan elli lirayı ne yapacağım? Porselen.
yüz liraya Çin'e satacağım. Tamam, Çin'in yanına geldik. Sen burada öyle. Abim gelsene. Hı, geliyor. Tamam, izleyelim. <laughs> Bakın nasıl da geliyor. Motor gibi aslında araba gibi geliyor aynı. Pozisyonların hepsini oh. Mis mis. Şu Papua Yeni Gine'yi alalım ya. Bir dakika. Ben bunu da almıştım. Abi ben bunu da almıştım önceki videoda değil mi? Aynen, ben önceki videoda Papua Yeni Gine'yi almıştım. Abi kimler bunları fethediyor? Birleşik Krallık fethetmiş. Sen Birleşik Krallık sömürgesi olmuş abi. Ben Papua Yeni Gine'yi almadım galiba ya. Yok herhalde almamıştım. Tam hatırlamıyorum ama almadım mı diye. Şu Malawi en son güçsüzdü diye gördüm. Malawi'ye bir bakalım. Ha, on. Tamam, güçsüzmüş. Tamam, on dört oldu zaten. Dağılalım. Güçsüz çıktı çünkü. Arkadaşlar burada e, başka videolar gelecek yakında. Malawi'yi alalım bir. Tamam. Şunların güçlerine bakayım. Bunların hepsi on yine değil mi? Tamam, şunu olmuşsa şunu otuz yapayım. Bunun gücü kaç? Ha, altı dört. Tamam, alırım onu. Ama bunu adası var. Bak, Ekvator Gine'nin şuradaki küçük adası var. Onun adasına benziyor. Kamerun'un adası mı? Bu, aynen Ekvatorial Gine'ninmiş. Ekvatorial Gine'nin adasıymış. Şimdi bu Kongo Cumhuriyeti'ni alacağım bir de. Hemen ekonomimizi de geliştirelim. Evet abicim şimdi bak şunlar hassasmış aslında. Burkina Faso'yu alacağım. Burkina Faso sen gel bir. Burası hep güçsüz ülkeler doluymuş oğlum. Baksana hep güçsüz. Hepsi güçsüz çıktı. Allah şu Burkina Faso'yu da. Neyse. Şimdi bak. İzlanda. İzlanda bak. Ana. İzlanda bayağı güçsüz abi. Ha, İzlanda'yı alalım o zaman biz. Gel bakayım İzlanda'cık.
Ne diyor? Greenland, Denmark. Greenland, Danimarka. Yeşil ada Danimarka mı? Bir dakika. Danimarka. Danimarka yazıyor burada o zaman. Ee, aa, Danimarka'yı alırsak bu koca Greenland, yani şu koca Greenland komple bizim olacak. Bayağı işimize yarar o zaman. Ben ekonomiyi geliştirmiş oldum. O zaman ne var? Oyun uğraşıyor madenleri varmış. Neyse. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Hemen kaydet ve çık yapıyoruz. Tabii çıkamıyorum. Hı. Çıktım arkadaşlar. De bugün iki oyun oynadık. Şimdi diğer oyunumuz ne olabilir? Buldum. Evet. Azerbaycan Empire. Şimdi hangi Empire olalım arkadaşlar? Türkiye diyoruz. Ottoman Empire yaptık. Rengimize bakalım. Rengimiz yeşilmiş. Biraz şöyle koyulaştıralım. Yok, normalde böyle kırmızı kalsın. yüz yetmiş üç kişi ve o normal mod. Abi niye buradayım ben?
Tarım teknolojinin gücüyle buluşuyor. Zirai ilaçlama dronlarımızla toprağın eşsiz nimetleri yeniden hayat buluyor.
Abi niye yapılamıyorum? Şey yapacağım. Hayır deyip Maps'e basıp dünyayı. Tamam. Şimdi olur. İlk olarak abi. Şurada bir başlayalım. Hemen bir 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 bir. Şuraya gemi at hemen. Gemi attım oradan da bir. Niye büyüyemiyorum oğlum? Hah, büyüyebiliyorum sonunda. Ama birinci olduk. Bakın gözüküyor orada. Arkadaşlar bu arada bu ne kadar asker gönderiyorsak onun gücüymüş. Şu küçük odacıklarda olmak istiyorum. Bana en azından güç kazandırırlar. Şu Kıbrıs'ı alayım. Bekliyor orada. Hindistan'ımızdan çaldığı oda. Haha, benim orada topraklarım var artık. Aa, bu kim? Ama bırakın beni. Ha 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 ha, birinci oldum. Şu odaları niye almadım ben? Gel bak.
Oo, kaçmış adama. Birinci kim? Birinciliğimi elimden almış. Aha beşinci oldum abi, dördüncü oldum abi. Üçüncü oldum abi, çok güçsüz kalıyorum. Ottoman Empire asla yok olmayacak. Şu gelmişken şu Bahreyn'i de alayım bir. Aha birinci adam orta ikiye ayrılmış. Ne yapıyorsun lan? Kötü oğlum. Bu kim oğlum? Bu kim? Bu kimin toprağı? Ha bu adamınmış. Toprağıma sağlamış. Oha birinci burada. Ben alayım şansım varken. İtalya yeter be. Şu Tunus'um tam burnunda ateş ettim. Oğlum yardım edin. Gidiyorum. Tamam abi bir daha saldırmayacağım. Abi saldırmayacağım diyorum. Niye saldırıyorsun? Şu, şu Greenland'daki adamı da alayım. Naneyi yedirdim ben bu arada bana. Sen şuradaki adamı. Ne? Dalınmıyor adama. Abi bu adam hile mi kullanıyor? Ne yapıyor? Dalınmıyor ki. Kim atayım? Ya abi nasıl fark ediyorsun ya? Tek şansı şu Sri Lanka'yı almak. Abi bir de normal modda oynayalım dedik. Bu kadar zor olacak mı? Yoksa şu uçtaki toprağı alayım. Gel atacağım hemen. Heh. Kaslandım son.
Nasıl abi ya? Abi. E siz gemi atmıyordunuz. Gemi atmadan oynuyordunuz. Birleşik Krallığı elimden nasıl aldınız? Birleşik Krallığı gitmiş. No. Aha Men adası. Tamam şuradaki yeri alayım ya. Şu üstteki adaları alayım diyeceğim. Neyse burada kalsın. İnşallah görmez. Abi nerede görüyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz oğlum siz? Burada hemen gemi atma şansım. Girsek. Bir rahat bırakın beni. Abi. Ağzımı ettiler adamlar. Lan beni tokat manyağı yapacak. İzlanda'yı da elimden. Bak İzlanda'yı almış. Şurada, şurada hala bir toprağım var. Kimse onu görmüyor ama. Nereye gemi attın? Ucundan atacağım. Hiçbir şey olmuyor ki. Abi kaybettik savaşı. Oyundan. Abi nasıl kaybettim? Nasıl kaybettim? Başlıyoruz şimdi tekrardan. Ottoman Empire dedik ama güçlü çıktı. Şeyden başlayalım. Nerede başlayalım? Hmm, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye bye.